Doğu'nun yüksek dağları arasında kalan Güneşli Köyü, adını hiç eksilmeyen güneşinden alıyordu. Burası geniş yaylaları, berrak dereleri ve sıcakkanlı insanlarıyla bilinen, hayatın törelerle şekillendiği küçük bir yerdi. Bu köyde büyüyen herkes kaderini baştan kabullenirdi. Kim kiminle evlenecek, kim hangi işi yapacak, büyükler karar verir, gençler itaat ederdi. Ama bazen kaderin de bilmediği yollar vardı. O yaz köye hiç beklenmedik bir misafir gelmişti. İstanbul'da üniversite okuyan Elif, yıllar sonra doğduğu topraklara geri dönmüştü. Annesi ve babası yıllar önce şehirde hayatlarını kaybetmiş, o da halasıyla büyümüştü. Ama içindeki boşluk hiçbir zaman dolmamıştı. Şimdi geçmişini bulmak için köyüne dönmüştü. Elif'in dönüşü tüm köyde büyük bir merak uyandırmıştı. Şehirde büyümüş, modern kıyafetleriyle dolaşan bu genç kadın köyün kurallarına alışabilecek miydi? En çok da Aslan Bey'in torunu Miran onu izliyordu. Miran köyün en çalışkan ve dürüst gençlerinden biriydi. Dedesi Aslan Bey köyde sözü geçen bilge bir adamdı. Miran ise büyük babasının gölgesinde büyümüş, dürüstlüğüyle herkesin saygısını kazanmıştı. Ama Elif'in gelişiyle içindeki sessiz fırtına uyanmıştı. Elif köyde zaman geçirdikçe buraya ait olmanın ne demek olduğunu anlamaya başlamıştı. Sabahları taze ekmek kokusuyla uyanmak, çayırda çocukların koşuşmasını izlemek, toprağa basarak yürümek, şehirde hiç hissetmediği huzuru burada buluyordu. Ama köyde hayat sadece huzurdan ibaret değildi. Burada herkesin uyması gereken kurallar vardı. Özellikle kadınların hayatları büyüklerin aldığı kararlarla şekillenirdi. Elif, köydeki kız çocuklarının eğitim almasının zor olduğunu gördükçe bu konuda bir şeyler yapmak istedi. Okuma yazma bilmeyen kadınlara ders vermeye başladı. Miran Elif'in cesaretini ve kararlılığını gördükçe ona daha da hayran oluyordu. Ama bir yandan da endişeleniyordu. Çünkü köyde bazıları bu değişime pek sıcak bakmıyordu. Bir gün Elif, Miran'ın büyük babası Aslan Bey ile karşı karşıya geldi. Köyde kadınların da eğitim alması gerektiğini, hayata daha fazla dahil olmaları gerektiğini anlatmaya çalıştı. Aslan Bey onu uzun uzun dinledi. Sonunda derin bir nefes alarak, "Bazen eskiyi korumak için yeniyi de anlamak gerekir," dedi. Bu, köy için büyük bir dönüm noktasıydı. Aslan Bey'in onayıyla kadınlar için bir eğitim atölyesi açıldı. Köyün genç kızları, yaşlı kadınları artık okumayı, yazmayı öğrenmeye başlamıştı. Elif'in en büyük hayali gerçek olmuştu. Miran ve Elif zamanla birbirlerine daha da yakınlaştılar. Ama bu büyük ve gürültülü bir aşk değildi. Sessiz, derinden gelen iki ruhun birbirini anlamasıyla doğan bir sevgiydi. Bir gün Miran, Elif'e köyün en yüksek tepesine götürdü. Buradan tüm vadiyi görmek mümkündü. "Sen buraya ait olduğunu sanmıyordun," dedi Miran. "Ama aslında burası seni bekliyordu." Elif gözlerini kapatıp derin bir nefes aldı. Evet, şehir onun doğduğu yerdi ama ruhu burada huzur buluyordu. Ve o gün iki farklı dünyanın insanı aynı hayale inanarak birbirlerine söz verdiler. Güneşli köyü artık eskisi gibi değildi.